Selamlar çocuklar, gençler ve hep genç hissedenler. Yine bir Hello Neighbor oyunuyla karşınızdayız. Şimdi ee, yukarı çıkacağız. Şimdi şurada bir sulu bir alan var ya, orayı size bir göstereyim önce. Buraya çıkmıştık. Şurada müzik aleti vardı. Kutuları dizip çıkmıştık. Biz oradan müzik aletini almıştık daha önceki videoda. O müzik aletini aldıktan sonra trenli bölmeye inmiştik. İşte orada. Onu almıştık daha önce. Şimdi trene bineceğiz. Evet. Sonra treni geriye alalım. Şimdi burada bırakıyoruz. Oldu mu? Ha, şimdi inelim. Oldu mu? Çok biraz daha geriye alalım. Tamam. Herhalde oldu. Şimdi inelim. İnemiyorum. Heh, indim. Şimdi karşıya geçelim. Kutu koyacağız şuraya. Evet, kutuları koyalım. Ee, onun üzerine çıkıp, evet, üzerine çıkıp şimdi atlıyoruz. Evet, atladık. Buradan da tren üstüne atlayacağız. Atladık. Buradan çatıya. Şimdi kırmızı anahtar var şurada bir tane. İngiliz anahtarı mı deniliyordu o. Aldık onu. Gidip kapıyı açacağız. Böylece rahatlıkla yukarı çıkabileceğiz. Anahtarı içeriye fırlatalım. Tamam. Şimdi yukarı çıktık. Yukarıda çatı, çatıda gördüğünüz gibi şu ağaçları küçültmek için müzik aletini açıyoruz. Sonra onlar güzelce küçülüyorlar. Hepsini küçültelim. Şurası kaldı. Heh. Şimdi şu yukarı, şu kısımda bir dakika, şunları da küçültelim de. Tamam, sesini keselim. Çok çirkin bir sesi var. Şurayı açıp şuradaki sistemi bozacağız önce ama elimizde hiçbir şey yok. Oraya bir şey fırlatmamız lazım. Gidelim. Bir kutu alabilsek, şu kutuyu alamaz mıyız? Alamıyorum. Heh. Onu alıp e, o sistemin içine atacağız. Orası bozulacak ki o mıknatıs sistemi bozulsun. Böylece yeşil anahtarı alabileceğiz. Yeşil anahtar bölümünü oynuyoruz bugün.
Şimdi biz orayı bozduk. Şimdi aşağı iniyoruz. O anahtarı almamız lazım oradan. Hepsi birbiriyle bağlantılı işte gördüğünüz gibi. O anahtar da şurada. Evet, orayı bozduk biz. Şimdi orada kutuları almam lazım da. Ee, dur bakalım. Düştüm. O zaman şuradan bir tane kutu vardı. Onu alıp koyalım. Onun üstüne çıkalım. Oradaki kutuları böylece alabiliriz. Üst üste koyup yukarı çıkacağız. Evet, kutuları şimdi koyacağız üst üste. Sonra da yukarı çıkacağız. Şimdi bunları da alalım. Atalım onları. Burayı boşaltmamız lazım ki içeri girebilelim. Onu da ay düştük. Eyvah eyvah. En sevmediğim şey. Evet, şimdi e, tekrar koyduk kolileri, üst üste çıkıyoruz. Buradan da buraya atlayacağız. Sonra eğilip geç. Aha, düştüm. Tekrar bismillah. Tamam. Eğilerek geçtik. İşte burada o mıknatıs sistemi vardı. Biz onu bozduk. Yeşil anahtar burada. Onu alıyoruz. Yoksa anahtarı tutuyordu o mıknatıs. Evet, şimdi burayı bozduk. Gördüğünüz gibi burası çalışıyordu ama biz kutuya attık, bozduk. Şimdi ne yapacağız? Geldiğimiz yerden geri çıkacağız. Eğilip çıkıyoruz. Ee, bunu alalım. Alalım, tamam. Şemsiyeyi açtık, atlıyoruz. Girişte yeşil anahtarlı kısım. Ee, oraya gideceğiz de. Önce e, şuradaki güvenlik kamerasını kapatalım. Sonra da gidelim. Evet, şimdi bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yeşil anahtar kısmı burada. Gördüğünüz gibi açıyoruz ve işte başlıyor. Burada zil çalınca mankenler hareket ediyor. Tekrar zil çalınca duruyorlar. Biz bekliyoruz. Zil çalınca koşuyoruz. Yani onlar durduğu zaman. Ama şu an, şu an, şu an çalışıyor. Ay, hareket ediyor. Son anda girdik. Son anda girdik. Yakalanıyorduk. Zil çaldı, şimdi çıkabiliriz. Koşuyoruz. Eyvah. Eyvah, yine son anda. Bekledik. Tamam. Şimdi koşuyoruz. Eyvah.
Hep son anda dolaba giriyoruz. Evet. Tam yakalanmak üzereyken. Az kaldı, çok az. Şu kapıya gittiğimizde bitiyor. Evet. İşte bu gelen büyük mankeni ittirerek ittirme, e, özelliği kazanıyoruz. Böylece komşuyu ittirebileceğiz artık. Onu da deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Bizi yakalasın. Bizi yakalamasını bekleyeceğiz. Şu kapıyı açalım önce de. Buradan giriş çıkış kolay olabilir o zaman. Bu arada videonun sonuna geliyoruz. Ee, hala abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Şimdi bunu atalım da şöyle ki yakalanmamız lazım. Göstereceğim şimdi size. Etrafta gürültü çıkarayım, belki gelir. Şu, şunu lambaya atsam ne olur? Hiçbir şey olmadı. Neyse, ses çıksın diye camı kırdım. İlla şimdi bir yerden çıkar gelir dayı. Ha, geldi. Bakın böyle ittiriyoruz. Gördüğünüz gibi yakalasa da bir şey olmadı.